Cansu bir fotoğraf paylaşmış. Kapadokya'da.
He, gördüm ya, bakıyor, bekliyiz ya biz de birbirimizi.
Gördün mü? Şey manita mı yapmış? Balonda elinde şarap, manzaraya karşı böyle. Abi oradaki el erkek eli ama nasıl arkadaşı ya?
Kardeş kardeşe gidiyor. Bir sürü erkek arkadaşı var zaten ben.
Ya oğlum saçmalama ya.
Öyle bir durum yok yani.
Öyle ortamda yani erkek. Ya şimdi ben en yakın arkadaşımla gideceğim. Öyle romantik bir ortamda şarap içeceğiz.
Cansu öyle bir kız değil yani, anladın mı?
Abi öyle bir kız olup olmamasıyla ne alakası var?
Hayır kardeşim, öyle bir fotoğrafı tutup da Instagram'a koymaz ya, ben biliyorum. Benimleyken de koymuyordu.
Kimse arkadaşıyla öyle bir fotoğraf koymaz Can. Kendini kandırıyorsun.
On koysun koymasın oğlum, beni ilgilendirmiyor zaten. Siz sonra niye gidip takip ediyorsunuz ki hala yani? Çıkın oğlum.
Abi takip etmedim yok, önüme düştü öyle gördüm falan. Ha dedim bak manita yapmış.
Bana iletmeyin böyle şeyleri ya.
Artık kabullenmen lazım ya.
Oğlum ben kabul ettim zaten.
Arkadaş.
Bir hemen böyle bir gördüğünüz Instagram'da hikayeyi, fotoyu yanlış şey yapmayın yani.
Sen hala umursuyorsun belli ki.
Ya çıkın abi. Takipten çıkın oğlum. Siz niye takip ediyorsunuz ki hala benim eski kız arkadaşımı ya? Bırak ya, kızla belki rahat bir fotoğraf koyacak.
Bilmiyorum valla, bana çok romantik ortamlar gibi geldi.
Su bitmiş, su var mı? Camı açsana biraz ya.
Ne oldu ya, sen niye bu kadar gerildin ben anlamadım yani.
Yok bir şey olmadı, trafikte kaldık, sıcak hava vuruyor yukarıdan.
Bir şey demedim ya.
Tamam, yok bir şey ya.